Hey izleyen! Sen izleyensin. Seni bu sefer yakaladım. Ben dizilerde tanıdığın Oğuzhan. Evet, Oğuzhan. Osman ve Faruk ve Arda'dan da tanıdığın kişiyim. Evet, bu bir açıklama videosu ki gerçek bir dizi videosu değil. Bu bir açıklama videosu. Neden bir açıklama yapmaya ilgi duydum diye sorarsan ki bunu ben de bilmiyorum. Ama biliyorum. Burası bilmiyorum. Evet, bu bir açıklama videosu. Yeniden söylüyorum. Buradaki açıklamayı hızlıca dinle. İlk açıklama. One. Açıklama. Bir soru yapacağım. Bir soru videosu yapacağım ki bu bir seri olacak. Soru serisi. Bana soru sormanı isteyeceğim. Ama bu YouTube yorumlarında olmuyor. Mini oynatıcı açık kalmış. Ki ben bunun nasıl olduğunu da bilmiyorum. Bunun için hemen git Instagram'ıma. Instagram'ım açıklamada yazıyor ama ben de söyleyeyim. Oguzhan 658. Şu anda kamera düşebilir ki güneş de geliyor. Şu an kendi odamda değil ki kendi odamda hiçbir bölüm çekmedim. Bu soruları Instagram'dan yazın ki bir soru örneği vereyim. Neden arka planın kötü? Neden odamda çekmiyorsun? Yeni seri gelecek mi? Boya kalemleriyle çek. Böyle bir şeyler olabilir ki. Bu ne yapıyor? Böyle bir şeyler olabilir. Boya kalemleri çok saçmaydı. Abi Instagram'ımız yok. Instagram'ım yok lan diye sorarsanız ki Instagram'ı anan, anandan, babandan, abinden, ablandan, kardeşinden, kendinden, anneannenden, babaannenden, dedenden, büyük babandan nasıl bir akraban olursa bundan isteyebilirsin. Şimdi açıklama 2'ye geçiyoruz. Açıklama 2. Neden uzun videolar yapabilirim? Neden uzun videolar yaptım? Bunu ben de bilmiyorum ki bu uzun videolarımı keşke yapmasaydım. Çekimleri 1,5 saat mi ne sürdü? 14 dakika 58 saniye ki bu tablette 15 dakikadan daha fazla video çekilemiyor diye biliyorum. Eskiden bazı bir YouTube kanalı açmıştım ki burada da o geçerliydi. 30 dakika bir video çekmiştim. 15 dakikadan daha fazla çekemezsin yazmıştı. Ama part 2 14 dakika 58 saniye. 2 saniyede kurtardık herhalde. Evet, bu arada sondaki dı sesleri devam edecek. Bak, birinci videoyu 30 kişi izlemiş. Kancı, kanka, hacı, kankacı.
Bak kaç tane saniye ayırıyorsan ayır. 30 kişi izlemişse, yarısı abone olsa ve like atsa şu an o kadar çok abonem olurdu. Ya eskiden çektiğimde 28 abonem var. Tamam diyelim ki 8'i bot, 20 kişi nereden geldi? Bunu anlayamıyorum. Buna abone olun oğlum, bak en güzeli bu. Tamam cringe bir şeyler çekiyor olabilirim. Tamam daha çocuğum. Ama dizi çekiyorum ya. Sıkıntıdan dizi çekiyorum. Bu dizi mevzusu nasıl çıktı? İlk önce sessiz bir şey çekmiştim. Sessiz 2 tane bölüm çekmiştim. Ramazan'da. İftarda falan. İlk dedim ki ya ben bir dizi çekeyim dedim. Kağıtları hala duruyor. Bir türlü Spectrum karantina yazıyordu yine. Böyle çok az çok az 2.55'lik, 7.55'lik sessiz şeylerdi ki birinci bölümü çok güzeldi. İkinci bölümü bok gibiydi. İkinci bölümü çok kötüydü. Onun için hiç yayınlamadım ikisini de. İkisini yayınlamamamın sebebi ikisi de kötü ve ikisi de sessiz ve kısa. 7 dakika kısa değil. Bu kesinlikle 3. bölümden daha fazla olacak ki 3. bölümde 3. bölüm çok zordu biliyor musun? 3. bölüm çok zordu. İlk önce PUBG Mobile yapacaktım. Sonradan Minecraft Real'a geçtim. Böyle bir oyun olsa iyi olur. Kendim yaptım. <laughs> Ki bilgisayarlara düşüyorum. Bir seri yapmamı istiyorsanız Instagram'dan yazın. Çok talep gelirse yapacağım. Instagram takipçilerime de yazacağım. Hacılar diyeceğim. Benim YouTube kanalım var. Sorular falan soruyorum. Dizi çekiyor. Abone olun, sorulara cevap verin. Bunu bir seri yapabilirim. Kısa zamanda gelebilir. Ki bilgisayarlar havada uçuşuyor'dan başka bölüm çekebileceğim mi bunu ben de bilmiyorum. Kendi odamda çekmiyorum. Burası abimin odası. Ve şuna takılırsanız diye söylüyorum. Minik evi. Ki bizim ev hiç de minik değil. <laughs> Niye minik evi? Mesela Arda'nın evi sadece bu odadan kısıtlı. Oğuzhan'ın evi giriş, salon, tuvalet ve mutfaktan ibaret. En büyük o değil. Arkadaşım Yağız vardı. Onun evi bütün evi kullanmıştık bir oda dışında. Onun yatak odası ve bir tane oda dışında. Tuvalet dışında mutfağı da kullanmıştık. Bayağı güzel olmuştu o bölümde ki arkadaşlarımın evine gidemiyorum. Arkadaşlarım evine gelemiyorum. Arkadaşlarım evime gelmiyor. Yeni bir arkadaşımla çekebilirim. Çekebilirim. Ama o da bilirim yani. Çok da çekeceğim diye bir male yok. Çekemem de yani. Şimdi sorularınızı çok bekliyorum. Oguzhan 658 Instagram hesabımda açıklamaya koyuyorum. Zaten her açıklamada yazıyor.
Bu arada bana Instagram'dan da mini oynatıcı nasıl kapanabilir söylerseniz hem Instagram'dan yazmak zorunda kalabilirsiniz. Bu da küçük bir şey. Bu da kanalın ismini ne koyacağım? Bunu da Instagram'dan yazın. Birinci soru, ikinci kanal ismi diye yazabilirsiniz. Bu videoyu izleyen sen izleyici, bu videoya like at ve abone ol. Şimdi benden bu kadar.